Evet var.
Öyle mi? Peki.
Affedersin.
Saçmalama.
Bundan bir buçuk hafta önce olsa Başak ablanlaydım ya da avukatlaydım derdim ama yani artık Başak abla Başak abla değil, avukat avukat. Üf, nasıl anlatacağım Mehmetcan'ı bir... Aman onu sana anlatırken bile dolama oluyorum işte.
Tamam Ali, anladım. Zorlama.
Hayır anlamadıysan...
Bu eziyeti ikimize de yapma ne olursun. Bende de hiçbir şey yerli yerinde değil ki. Her şey çok hızlı gelişti. O kadar hızlı gelişirken birbirine girdi. Yani arayan Derya olsaydı ben de muhtemelen tereddüt ederdim. Üç gün önce kolayca verdiğim cevabı bugün veremezdim. Ama sen müthiş idare ettin valla. Yani hemen yapıştırdın cevabı. Kiminlesin? Bülent'leyim. Sıfır tereddüt. Olağanüstüydün, hayran kaldım. Pes.
Dalga geçme be.
Yani dedim ki kendi kendime bizim Ali acaba çok mu kolay yalan söylüyor yoksa bana mı öyle geldi?
Ha, içindeki kadın çalıştı, bravo. Ne alakası var ya? Niye nem kapıyorsun her şeyden? Ben zaten genelde bir tek Bülent'le yemeğe çıkarım. Öyle yapma. Takıntılarım var benim. Sorabilirsin.
Bülent takıntılı senin.
Evet. Sor istiyorsan da herkese <laughs> sor.
Hakkında takipsizlik kararı veriyorum.
Yırttık yani.
Şimdilik.
İyi. İçelim o zaman.
İçelim.
Şerefe.
Hazır mıyız Maho?
Hazır ağam.
Ha yemeğe gecikmeyin ona göre.
Ne olacak geciksen? Baklava börekle mi karşılayacaksan? Geciksek ne olacak?
Ya.
Ya bu Esma ne kokluyorsa oramı buramı. Ayıptır ya.
Bak seni böyle mis gibi yollu yap, dönüşte de böyle tertemiz isteyem ona göre.
Allah Allah, sanki fingirdemeye gidiyorum.
Kebaplarla fingirdeşme yatar. Külahları değişirik sonra.
Yahu yedi bitirdin beni be karı. Yedi bitirdin be. Bak o. Bu deli Huriye ne dikiliyor orada kokuma kuşu gibi?
Vallahi bilmiyorum ağam. Yani sabahtan beri bir gariptir.
Eskiden her mahallede bir deli vardı. Mahalle beslerdi delileri. Deli demek bereket demekti. Delirsem beni besler misin Esma?
<laughs> Çok hoş sana. Sen kendi akıllı mı sanıyorsun?
Yeri Maho, yeri gidelim.
<laughs> Gel ağam gel.
Kebapçıya uğramayın ha.
Başsın ağam.
Ya bunlara biri kaset yapsa da kurtulsak bunlardan ya.
Ya he ya biz de kafamızı dinlerdik hiç olmazsa. İki tane çay içecek mi? Hüsam!
Buyur ağam.
Ya nereden buldu bunları ya? Sabahtan beri tıngır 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 tıngır.
Valla ben de tanımıyorum. Yanık yanık söylüyorlar genler genlerine. Fena mı? Hoş değil mi?
Ya gençlerin hepsi türkücü olacak. Sazı Çinli alan hop İstanbul'da. Neymiş efendim türkücü olacağım. Ya davar gitmeye tarlada adam kalmamış. Değilsen hoş mu? Hoş mu ağa?
He ya çok hoş. Sabahtan beri görmüyor musun? Yıkıl git havası çalıyorlar bize. Tövbe estağfurullah.
Ağam hoş geldin.
Eyvallah Musa.
Ağam hoş geldin.
Özlettin dedik, İstanbul'a yerleşti vallahi.
Olur mu öyle şey be?
Ağam buyurun oturalım, birer kahvemizi içelim.
Ya Musa başka zaman. Yani olacağın olsun.
Ağam kırk yılda bir gelirsen. Buyurun oturalım bir kahvemizi içelim. Oğlum kürsü getir.
Baba biraz otur. Ha.
Ağam sen kal, ben e, kahvedeyim.
Hadi bakalım.
Buyurun ağam.
Haydi bakalım. Hoppa. Haydi. Sağ olasınız. Sağ olasınız.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Ya oğlum bir bakın.
Buyur abi.
Boşuna hırtlağınızı patlatmayın. Bu ahaliden size iş çıkmaz. Sizin aradığınız adam orada. Bak işte şimdi yeni gelen.
O kim ki abi?
Onun adı Mahu'dur. Urfa'nın en büyük ağasının sağ koludur. İşinizi halletse etse o halleder.
Estağfurullah.
Size o kadar değil.
Selamünaleyküm ağam.
Aleykümselam.
Müsaade var mı?
Buyur.
Ya git.
Size bir maruzatımız olacaktı ağam.
Kaset mi?
Kaset değil ağam. Albüm. Kaset mi kalmış artık değil mi?
Allah sen.
He. Aham bele bele C D'ler.
Ben albümmüş. Fetbazlar. Biz bilmiyoruz albümün ne olduğunu, kasetin ne olduğunu. Bunlar ne alıyorsunuz buraya?
Tüh, Allah belayı versin.
Doğru konuş.
Kesin lan şamatayı.
Ağa yolladığın adam bizim ağzımızı ya.
Kalkmış deyiyorsun. Size neyse bunun ağasının yanına çıkın, Mehmet ağanın. Merhametli bir adamdır. Halletse etse o eder işinizi.
Estağfurullah ya.
Size o kadar diyeyim.
Hanımım, iyi misin?
Ah, içim daraldı. Nefesim sıkıştı.
Kızlar, su getirin, kolonya getirin, çabuk olun. Otur hanımım şöyle.
Huriye'nin sabahtan beri ağzı bıçak açmıyor. Tut yemiş bülbül kimin? Hayır alamet değil bu. Hiç hayır alamet değil.
E hadi bana müsaade ağam.
Ağam kahven bitmedi daha.
Yok yok tamam, alacağımız olsun hadi. Allah.
Ama düşecektim ben de.
E, Maho!
Buradayım ağam.
Hadi gidelim.
Hayırlı işler.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Ağam nereye gidirik?
Maho, beni eve götür.
Ağam iyi misin? Aç, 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 aç. Ambulans! Şaka yapma. Ambulans çağırdınız mı? Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Ambulans. Ağam sırası değil. Şaka yapma. Yakışmazsa yıkılma ağam. Çağırdınız mı lan? Çağırdınız mı? Ambulans çağırdınız.